Bu derste çarpmanın, çarpma kuralının ispatını yapmak istiyorum. Belki bilenleriniz vardır. F çarpı G fonksiyonunun türevi F, üs, F çarpı G üssü artı F üssü çarpı G, yani birinci çarpı ikincinin türevi artı ikinci çarpı birincinin türevi. Neden böyle? Türevi hatırlatmayı seviyorum. E, Türev sadece bir eğim hesabı. X yerine x artı h yazıyoruz. Yani x'ten h kadar uzaklaşıyoruz ve y değeri buluyoruz. X yazıp y değeri buluyoruz. Ve altta da x değerlerini çıkarıyoruz. Yani x artı h'tan x'i çıkarıyoruz. Yani h yapıyoruz. Eğim bildiğiniz gibi y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir, yani bu açının tanjantı. Burada da y iki dediğimiz bu oluyor, y bir dediğimiz bu oluyor, x iki dediğimiz bu oluyor, x bir dediğimiz de bu oluyor. Çıkarıyoruz ve eğim hesabı yapıyoruz. Önce şeyi söyleyeyim, e, delta x'te kullanılıyor h yerine. Görünce yabancılamayın. Yani x artı delta x kadar uzaklaşıyoruz. E, Ve eğim hesabı bu oluyor. Ama ben burada daha az yer kapladığı için h'ı kullanacağım. H sıfıra giderken. E, Çarpma olunca ne oluyor? Çarpma dediğimiz f fonksiyonu iki fonksiyonun çarpımı olsun. Yani iki fonksiyonu çarparak da bir fonksiyon tanımlayabilirim. E, çarpma olduğunda e, x artı h yazdığımda burada f'te tabii ki bunlarda x artı h yazacağım. Yani türev buna dönüşüyor. Buradaki f yerine ux vx olduğunu düşünün. Ee, x artı h yazdım f'te ve x yazdım f'te ve bunları birbirinden çıkardım. Aşağısı hiç değişmiyor zaten h. Yani önce x artı h yazıp görüntüyü buldum. X yazıp görüntüyü buldum. Yani y değerlerini buldum. Çıkardım, h'a böldüm. Bu oluyor. Şimdi burada bir e, trik yapacağız. E, bildiğim şeye çevirebilmek için, türev tanımına çevirebilmek için e, bir terim ekleyip çıkaracağız. Buraya aldım bunu. E, türev bu, çarpmanın türevi bu. U ve V gibi x'e bağlı, yani U X, V X fonksiyonlarının çarpımı. X'e bağlı U V e, fonksiyonlarının e, çarpımlarının türevi bu. Ne yapacağım? Şu terimi ekleyeceğim ve çıkaracağım. U x artı h çarpı Vx çıkardım ve ekledim. Niye bunu yaptım? E, çünkü şu parantezi almak istiyorum. U x artı h parantezini almak istiyorum ve bu parantezi aldığım zaman, şunu aldığım zaman da karşıma türev çıkmasını istiyorum. Ve türev de x artı h'tan, yani vx artı h'tan vx'i çıkarıp h'a bölerek oluşuyor. Bunu yapabilmek için bunu yaptım. Bu tarafta da bak, vx parantezi yaptığın an ux artı h eksi ux oluşuyor. Hı. Yani e, türevin tanımına geri dönersen fx artı h eksi fx. Mesele bu. Bunu h'a bölmek. Fx artı h eksi fx, yani x artı h'ı yaz, x'i yaz, çıkar bunları ve h'a böl.
Dönersem e, parantezi yapayım. E, ux artı h parantezi yaptım. E, burada iki terim, yani dört terim var burada. Birinci terim bu, ikinci terim bu, üçüncü terim bu, dördüncü terim bu. Bu ikisini de ux artı h parantezi yapıyorum. Vx artı h eksi vx oluşuyor. Ki burada görüyorsun vx artı h eksi vx. Ve burada da e, vx ortak çarpanı var. Vx parantezi yaptım. Ux artı h eksi ux oluyor. Çok karışık görünüyor olabilir. Ee, tekrarlıyorum. Bir ux artı h çıkardım. Ux artı h v çıkar, çıkardım ve ux artı h v ekledim. Başka hiçbir şey yapmadım. Ortak parantez yapıyorum. Çok karışık görünüyor olabilir ama aslında e, hiçbir şey değil. Ortak parantez yapıyorum. H'ı dağıtayım ikisine de. H'ı dağıtayım ikisine de. Şimdi istediğimi elde ettim. Şurasını tanıyorum. Vx artı h eksi vx bölü h. Bu v'nin türevinin tanımı. Ki dersin başında türevin tanımını hatırlatmamın sebebi oydu. Bu v üssü. Bu ne? H sıfıra giderken. H sıfıra giderken bu tabii ki U X'e yaklaşır. Yani bu da U. Buraya geldim. Bunu tanıyorum. Ux artı h eksi ux bölü h. H sıfıra giderken bu zaten ee, u'nun türevi. Bu zaten v. Yani v çarpı u üssü. Hani yapmış olduk. Birinci çarpı ikincinin türevi artı ikinci çarpı birincinin türevi. U çarpı v'nin türevi. U V diyorum. X'e bağlı iki fonksiyon. F G D fark etmez. Birinci çarpı ikincinin türevi artı ikinci çarpı birincinin türevi. Bir başka yoldan daha yapmak istiyorum. Onunla da e, karşılaşabilirsiniz. Bunda çünkü bir trik var. Ne o? İşte ekle çıkar. Nereden buldum bu terimi? Ben nasıl bulacağım falan. E, onda daha, daha analitik şeyler kullanılıyoruz. Kullanıyoruz. Şimdi e, türev bu. E, şu üst tarafa, bak şu üst tarafa dikkat et. Şu üst tarafa e, delta f diyeyim. Yani ben x'ten delta x kadar uzaklaşıyorum. Bir görüntü buluyorum. Bu görüntü benim eski görüntümden, yani x yazdığımda bulacağım y değerinden ne kadar uzak? Bu farka delta e, f diyeyim. Yani f'te ne kadar fark etti? Y değerinde ne kadar fark etti? Yani f x artı delta x eksi fx'e yeni bulduğum y değeri, x'ten biraz uzaklaşınca bulduğum y değerinden e, x noktasındayken bulduğum y değerini çıkarayım. Bu farka e, delta f diyeyim. E, f x artı delta x, fx artı delta f'e eşit olacaktır. Yani o bulduğum farkı eklemem gerekir y değerine. Eskiden y değerim buydu. Bu kadar fark etti. Bunu eklemem gerekir. Yeni x artı delta. Zaten eşitlikten gördün. Yani fx artı delta x eksi fx eşit delta f ise sağ tarafa attığın zaman bu çıkıyor.
Şimdi h fonksiyonu, e, h fonksiyonu f ve g'nin çarpımı olsun. Yani F G diye kısaltıyorum ama fx çarpı gx'ten bahsediyorum. Türevi budur h'ın. Aynı şeyi yapıyorum. Sadece e, delta x dedim. Deminki şeyi aynısını yazıyorum. Deminki yaptığım ispat yöntemiyle. Yani e, f, x yerine x artı delta x yazdım. E, x yazıp çıkardım ve delta x'e böldüm. Demin h yazmıştım ve adları da U V idi. Burada yapacağım şu. Madem ki e, fx artı delta x'e ben demin buradaki eşitlikten de göreceğin gibi fx artı delta f dedim. Onu yazayım. Yani fx artı delta x yazayım. Burada da gx artı delta g yazayım. Ve bu çarpımı bir yapayım. Fx yerine f yazdım kısaca ama f artı delta f, bu da g artı delta g'ye dönüştü. Ve bu çarpmayı yapalım. Fg, f artı delta g, g çarpı delta f, değil mi? Delta f çarpı delta g, bakalım ne oluyor. Şimdi F G, F G, delta G, G delta F, delta F delta G eksi delta F. Pardon, eksi F G. Bölü delta X. Türev bu. Yani ikisinin farkının türevi, F, F G çarpımının e, türevi bu. Şimdi F G'lerin yok ettiğini görüyorum zaten. Buraya geleceğim. Buraya geleceğim. Şimdi şu üst tarafa, hatta F G'leri de yok etmeden önce şu üst tarafa bir bak. Şuna bak. Yani e, x'ten delta x kadar uzaklaştığımda f artı delta x, yani pardon, x artı delta x yazdığımdaki hal şu. Bu da e, bu da geometrik olarak bakmak istiyorum. Yani yaptığım şey şu. Şu çarpmaya, şu çarpmaya geometrik bakmak. Dörtgen çizelim. Neye geometrik bakmak istiyorum? Ee, dikdörtgenimin bir kenarı f x artı delta x, diğer kenarı da gx artı delta x olsun. Bunları çarpıyordum ya. Ee, çarpmak demek, eğer dikdörtgen haline getirirsem, bir kenarı bu yaparsam, bir kenarı bu yaparsam çarpmak demek alan bulmak demek oluyor. Böylece daha rahat e, göz önüne getirebileceğim. Şimdi mesele zaten bu ikinci yaptığım yöntemdeki mesele fx artı e, delta x'in e, fx artı delta f olması. Mesele o. O zaman biraz f olsun, azıcık da delta f olsun. Yani fx artı delta x'in bir kısmı f, bir kısmı da delta f. Aynı şey bu taraf için de geçerli. Yani bir, bir kısmı g, bir kısmı delta g. Yani x artı delta x yazdığında g'de gx var. Bir de bulacağın o fark var.
O zaman bunların çarpımı, yani bahsettiğim şey şu. F x artı delta x ile e, g pardon çarpı g e, x artı delta e, x. Buna f artı delta f diyebiliriz. Yani fx artı delta e, x artı delta f diyebiliriz. Fx artı delta x buna eşittir. E, çarpı buna da gx çarpı delta g diyebiliriz. Bunların çarpımı ne? Şimdi şu alan F G, e, çok önemi yok, birazdan göreceksin. Şu alana bakacağız. E, şu alana bakacağız. Ve tabii ki şu alana bakacağız. Şimdi bu alana bakalım. Bu alan F G. Bir kenarı F, bir kenarı G, alanı F G. Ama e, benim türevim açısından önemi yok da şey açısından önemi var. E, F artı delta F ile G artı delta G'nin çarpımı açısından bir önemi var. Bir F G terimimiz var. Burası F çarpı delta G. Burası da limit olarak önemsiz olacak. Göreceksin. Delta G çarpı delta F ve burası da G çarpı delta F. İşte e, X, delta X sıfıra gittikçe delta F sıfıra yaklaşıyor. Delta G sıfıra yaklaşıyor. Bu çarpma sıfıra yaklaşıyor. Yani burası sıfıra doğru gidiyor. Şimdi geri dönelim türevde. O paydaya tekrar bakalım. Benim gösterdiğim alan burası. Niye F G önemsiz dedim? Çünkü F G'yi zaten türevden tanım gereği çıkarıyoruz. Yani bu gidecek. Bu maviyle gösterdiğim, boyadığım alanlardan biri, bu diğeri, bu işte o önemsiz alan. Bu sıfıra doğru gidecek. F çarpı delta G bölü delta X artı G çarpı delta F bölü delta X kalacak elimde. Burası zaten G'nin türevi, burası da F'in türevi. Tüm videolardan haberdar olmak için e, buraya tıklayın. Kanala üye olabilirsiniz.